Kral Gameplay'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan.
Ben de Yusuf arkadaşlar.
Bugün sizlerle arkadaşlar GTA San Andreas gizemleri çekiyorum.
Evet.
Bölüm 1. Bu gizemi arkadaşlar kendim buldum diyemem ama Türklerde görmedim, yabancılarda görmüştüm. Çekeyim dedim arkadaşlar. Eğer hani videonun devamını isterseniz devamında gelecek gizemleri, yani bir sürü gizem buldum. Bilinmeyen.
<clears throat> Evet arkadaşlar.
Yani hani bilinenleri çekmeyeceğim arkadaşlar, çok bilinenler. Şimdi uçan araba mı yazsak? Araba bulalım, bence uçan arabayla gidelim. Ah.
Ama zaman da ölüyoruz hep ya.
Yok, ben ölmem.
Rupasaydı herhalde ya.
Yazdım zaten.
Rupasaydı değil mi?
Eğer arkadaşlar eğer isterseniz GTA San Andreas çekebilirim. Hani yorumlarda belirtin lütfen. Çekeyim mi çekmeyeyim mi?
Onu çok arabayı iyi kullanıyordu.
Ben daha iyi kullanıyorum adamım.
Versene.
Dur dur.
Sen zaten güzellerini yapıyorsun. Ben
Tamam dur. Al. Evet arkadaşlar. Yani ben bu gizemi hiç Türklerin çektiğini görmedim açıkçası. Tam da denemedim de. <laughs> Şimdi sizlerle birlikte deneyeceğim işte. İzlediklerimi, gördüklerimi göstereceğim.
herhalde olur.
Arkadaşlar bir saniye, bir saniye, ver, ver. Yerine göstereyim arkadaşlar. Harita. Bakın. Gizemimizin adı arkadaşlar Hayalet Tren. Hayalet derken hani geri dönüm falan oluyor işte burası. Şuralar. Tam hatırlıyorsam ama. Olmazsa bir daha çekerim bölümü. Şimdi git.
Hı.
Arkadaşlar işte ben bir de buna Türkçe altyazı falan indirdik. Gayet görevlerde Türkçe altyazı falan çıkıyor. Eğer dediğim gibi isterseniz çekerim yani. Ben GTA San Andreas'ı bitirmiş adamım. Ama istek gelirse çekeriz belki en sonuna kadar.
Aha. Nasıl ineceğiz?
Tamam, ver ver ver.
İn in in.
Araba gitti. Ya dayı binsene şu arabaya. Lan nereye gidiyorsun? Heh. Şimdi bin şu arabaya. Şuradan gidiyoruz. O taraf yukarıda herhalde. Şurası tamam. Şimdi arkadaşlar buradan gidiyorum. İçeri gireceğim. Tünel diye umarım. Şimdi biraz bekleyeceğiz.
Şuradan gitti ya. Sonra hemen tren geliyor.
Tamam, elleme işte. Tren gelecek zaten. Şimdi tren gelmesi lazım. Şimdi.
Bura mıydı ya? Bir de haritaya bakayım arkadaşlar biraz. Biraz daha bakarız. Emin değilim yani, hatırlamıyorum. Bura değildi. Burada olmuyor. Bura hiç değil. Şu vardı ya, burayı hatırlıyorum ben. Biraz çok ileri. Ya şu taraflardaydı ya, yanlış yere geldik. Biraz daha içeri girmeliyiz.
Şey yapak ya. Jetpack.
Dur biraz bekle.
Arabanın şeyini açsana. Işığını.
Zaten var. Bir saniye arkadaşlar, buradan girmeliydik yani. Biraz daha yavaş gideceğim ve deneyeceğim. Burada tren çıkması lazımdı. Ama belki yani yalan da olabilir, mod falan. Denemedim ama bir saniye. Yavaşça gidip biraz bekleyeceğiz. O adam da biraz beklemişti.
Hani gelince videoyu açalım mı ya?
Yok, bekleyek oğlum. Burada bekleyeceğiz. Zaten 2-3 dakikada gelmesi lazım.
Ya aydınlatacak bir şey yok mu?
Bilmiyorum ki. Böyle duralım en iyisi. Çok karanlık harbiden. Biraz böyle yürüyerek gidelim arkadaşlar.
Ama kimse hiç göremiyordur videoda ya.
O da var da.
Bize de görünmüyor da.
Allah Allah. Evet, buraydı. Haritaya bakak biraz daha. Buralar. Biraz bekleyecektik oğlum bence. Bence de arkadaşlar biz durdursak mı gelene kadar?
Aynen ya.
Araba nerede lan? Tren geçmesi lazım diye hatırlıyorum.
Arabanın burada durak, tamam, gözüküyor araba.
Tamam. Durduruyorum.
Arkadaşlar tren geçti.
Evet. Evet arkadaşlar. Siktir ya. Sana hadi git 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 git, bas gaza. Neyse ya. Olacak herhalde, bilmiyorum. Hani böyle olmuş da içeride olmalıydık yani. Şimdi arkadaşlar tren bu taraftan geçti gördüğünüz gibi. Tren
Bence kaybettik.
yok oldu. Bir saniye ya, daha deneyeceğiz, bekle. Buradan geri dönmesi lazım trenin. O bir daha geçti tren arkadaşlar.
Oha!
Gördüğünüz gibi iki kere üst üste geçti tren. O değil de geri dönmesi lazım diye hatırlıyorum. Geri dönecek herhalde.
Bir arkaya çok yok. Aha bak gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yo, tren yok. Tren vardı lan.
Tren geldi lan, tren vardı evet ya. Çok yaklaşmamalıyız bence. Biraz burada duralım da. Aynasını ya. Bence olmadı. Direkt sadece burada duracaktık ya. Önüne bak, önüne bak hacı. Evet, biraz daha duralım mı? Durak bence. Videoyu bir daha durdurak arkadaşlar.
Bence araba vardı ya.
Orada tren vardı, harbiden tren geliyor. Aha gördüğünüz gibi arkadaşlar tren buradan gitti ve bu yoldan geri geliyor arkadaşlar.
Aha.
Buradan gelmesi lazım trenin. Gidiş bu taraf, geliş bu taraf ama arkadaşlar gördüğünüz gibi tren gittiği gibi geri geldi.
Aynen.
Gizem buydu arkadaşlar, buna hayalet tren diyebiliriz. Niye oradan gelmiyor da buradan geliyor gittiği gibi, hem de üst üste iki tane geçti. Yani bunlar arkadaşlar artık neden oldu belli değil. Bir gizem sonuçta. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.